Merhaba sevgili dostlar. Hepinize çokça sevgiler ve selamlar göndererek Kaş'ta gezilecek yerler konulu videomuzun ikincisini sizlere sunmaya çalışacağım. Bir önceki videomuzda Saklıkent Kanyonu'nu ve Kaş'ta yaptığımız safariyi sizlere anlatmaya çalışmıştım. Bu videomuzda ise Gizlikent Şelalesi'nin doğal güzelliğini, yaptığımız raftingi ve rafting sırasında çekim yapmaya çalışırken bataklığa düşmemi izleyebilirsiniz. Şimdiden hepinize keyifli seyirler arkadaşlar. Gizlikent Şelalesi'ne gitmek için üç yüz merdiven inmemiz gerekiyormuş. Şimdi bu yolu yürümeye çalışıyoruz arkadaşlar. Yer yer kaynak sularına da rastlayabilirsiniz.
Yeni serin
Zaman zaman merdivenler dikleşiyor.
Ama böyle durursam ben gidemem.
Aşağı doğru bu şekilde inmemiz gerekiyor.
Merdiven çıkıyor sen de.
Dereye yaklaştık ama merdivenler oldukça dik. Sağlık problemleri olanlar için uygun olacağını sanmıyorum. Bu bölümde kaygan. Böyle bir bölüme ulaştık. Şelale girişine hala üç yüz metre var. Şimdi su içerisinden yürümemiz gerekiyor. Buradaki su Saklıkent suyuna oranla daha ılık. Yine taşlar oldukça kaygan. Dikkatli yürümemiz gerekiyor. Su bu bölümde yavaşladı.
Tekrar su kaynağı birleştiği için su bu noktada çoğaldı arkadaşlar.
Muhammed abi buradan çıkacağız. Havuza basmayın. Biraz çukur. Kenardan. Evet. Şöyle.
Çok doğal bir ortam arkadaşlar. Doğal hayatı seviyorsanız size de tavsiye ederim şiddetle bu gezi.
üç yüz metrelik suyun içerisindeki yürüyüşün ardından Gizlikent Şelalesi'ne ulaştık arkadaşlar. Şelalenin görüntüsü bu şekilde. Tüm cesaretimi topladım ve su çok soğuk ama inanılmaz keyifli bir aktivite bu arkadaşlar. Hepinize denemenizi tavsiye ediyorum. Şelalenin ardından Saklıkent'e geri döndük ve o bölgede bir rafting'e katılmaya karar verdik. Şimdi bu rafting ile ilgili görüntüleri sizlere sunmaya çalışıyorum.
Zaten herkes yardım eder.
Ayşe sen öne geç o zaman.
Takip edersiniz.
Bırak sen bana bunu. Sen bırak.
Evet Ayşe, ver botları.
Ver amcaya. Ver, in. Evet, terliğini çıkar abi. Şunu çıkar.
Sen de git istersen ya da ben mi gideyim?
Sen git.
Ben gideyim.
İkisinin arkasından gidebilirsiniz. Evet Ayşe bakalım. Haydi.
Bak amcaya. Sen git.
Bana bak. Evet.
Rafting turundayız şu an.
Rafting etkinliği safari ücretine dahil değil arkadaşlar. Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde rafting için iki yüz T L ödemiş bulunduk kişi başı.
Bir sağ bir sol yapınca aynı yerden gidiyor.
Saklıkent Kanyonu Muğla ve Antalya'ya yakın olduğu için her iki ilden de bu alana yerli ve yabancı turistler geliyor arkadaşlar. Ayrıca raftingde su seviyesi çok yüksek olmadığı için yeni başlayanlar için, ilk kez deneyenler için uygun bir rafting.
Çok soğuk bir su arkadaşlar. Zaman zaman büyük kayalar alttan geçiyor.
Hem kürek kullanmak hem de çekim yapmak oldukça zor oldu. Tam bu noktaya geldiğimde nehirden ayrılan küçük bir bataklığa botumla birlikte sürüklendim arkadaşlar. Bataklığı gördüğümde ise iş işten geçmişti çoktan. Geri dönüşünü yapamadım. Neyse ki görevliler yardıma koştular hemen.
<laughs> Kusura bakmayın.
Öyle estağfurullah.
Bataklığa girdim.
Şimdi bunun çıkacak yeri de yok.
İnsem çok mu derin?
Burası biraz derindir. Şöyle yapalım. Ee, sizi ben bu tarafa doğru almaya çalışayım.
Ne yapayım? Ayağa mı kalkayım?
Aynen.
Şunu alayım.
Şurayı alayım. Bu tarafa gelin abi.
Tamamdır. Ah.
Biraz benden tarafa gelirseniz tehlikeden kurtuluyor. Şurayı şöyle alabilirsiniz. Sizden çektiğim çilem nedir benim ya?
Şimdi ön tarafa doğru mu geliyor? Ay düştüm.
Şeyiniz yok abla. Yok. Hadi.
Haydi.
Şimdi benim bastığım yerden gelebilirsiniz abla. Şöyle dönüp oturabilirsiniz abla.
Oturayım içine.
Aynen.
Tamam
Bataklıktan görevlinin yardımıyla kurtuldum arkadaşlar, çok şükür. Maceralı ama bir o kadar da zevkli bir raftingti. Yine bu raftingi de sizlere tavsiye edebilirim. Su seviyesi çok yüksek olmasa da eğlenceli bir rafting diyebilirim arkadaşlar. Ayrıca manzara da çok çok güzel bu noktada. Yarım saatlik raftingin ardından bitiş noktasına ulaşmış bulunuyoruz. Bu noktadan tekrar safari araçları bizi alıp turumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde buluşmak umuduyla dostça kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.